Hamur Teknesi kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber yapımı bir o kadar kolay, yemesi de o kadar lezzetli bir tarif yapacağız. Tarifimiz için uygun bir tencereye iki yemek kaşığı tereyağı alalım. Öncelikle sos kısmını hazırlayacağız arkadaşlar. Bu kullandığımız malzemeler sosu için. Daha sonra tereyağımız eridikten sonra üzerine bir buçuk yemek kaşığı un ilavesi yapalım ve unumuzun rengi değişinceye kadar tereyağımız ile birlikte kavuralım. Unumuzun rengi değişmeye başladıktan sonra üzerine iki su bardağı sütümüzü yavaş yavaş ilave ederek karıştıralım. Sosumuz kıvam alıncaya kadar karıştırarak pişirmeye özen gösterelim. Aksi takdirde topak topak olacaktır. Sosumuz koyulaşmaya başladı. Koyulaşmaya başlayan sosumuzu çok fazla ocakta bekletmeyeceğiz. Zaten unumuzu kavurmuştuk. Un kokusu olmayacaktır. Şöyle bir dakika kadar fokurdatıncaya kadar sosumuzu ocakta bekletelim. Daha sonra altını kısıp içerisine baharatlarımızı ilave edeceğiz. Ocağımızın altını kapattıktan sonra bir miktar karabiber ve bir miktar pul biber ilavesi yaptım. Siz dilerseniz köri ve sarımsak sosu da kullanabilirsiniz. Daha sonra baharatlardan sonra yarım demet ince ince doğramış olduğumuz maydanozlarımızdan ekleyelim. Ve bir güzel karıştıralım. Daha sonra damak zevkinize göre bir miktar tuz ilavesi yaptıktan sonra sosumuz hazır olmuş olacak. Hazır olan sosumuzu bir kenarda bekletelim. Şimdi yemeğimizin tamamlanma aşamasına geçelim. Yemeğimizin geri kalan kısmını hazırlayalım. Bunun için toplamda üç dört adet patates kullanacağız. Patateslerimizi halka halka ince bir şekilde doğrayalım. Bu kullanacağınız, e, fırın kabının ölçüsüne göre kullanacağınız patates sayısı değişebilir arkadaşlar. Şimdi hazırlamış olduğumuz sosumuzdan fırın kabımızın taban kısmına bir miktar dökelim.
Döktükten sonra hazırlamış olduğumuz patateslerimizi dilediğiniz şekilde üzerine dizebilirsiniz. Ben bu şekilde dizmeyi tercih ettim. Siz dilerseniz daha farklı şekillerde de dizebilirsiniz. Patateslerimizi dizdikten sonra üzerine bir miktar tuz ve karabiber ilavesi yapıp geri kalan sosunu da üzerine dökeceğiz. Son olarak en üstüne ayırmış olduğumuz sosumuzdan ilave edelim ve eşit bir şekilde yaydıralım. Fırına göndermeden önce bir miktar kaşar peyniri ve biraz da maydanozla süsleyip iki yüz derecelik fırında pişmeye gönderebiliriz. Yemeğimiz pişti. Servise hazır hale geldi. Yapıp deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini de aktif hale getirirseniz son paylaştığımız video ve tariflerden ilk siz haberdar olmuş olursunuz. Tekrar yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.